Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün Aslan Burcu'nda Dolunay olacak ve ben de sizlere küçük bir hediye vermek istedim. Yeni bir sevgili olacak mı? Bu kişi hangi burçtan olabilir? Veya da bu ilişki uzun vadeli sürecek mi gibi sorulara yanıt verebileceğimiz bir açılım yapacağım. Sizlere kartlarımızı karıştırayım ve bununla beraber de güzel bir enerji gönderin. Sizler de gözlerinizi kapatın. Bakalım sizler için nasıl bir enerji sunacak evren ve melek kartlarım. Öncelikle yakın bir zamanda ilişki yaşayacak mıyım diye baktığımızda özellikle iki sayısını görüyoruz. İki sayısı demek bizlerin kararsız kaldığını da gösteriyor. Tabii ki ilişki kurmak adına bir ateş elementi kartımızla karşı karşıyayız. O yüzden de isteğinizin olduğunu fazlasıyla gösteriyor. Buna beraber de mücadele etme isteğini de tabii ki getiriyor. Yani bir partnerim olsun, onunla güzel bir vakit geçirelim. Tabii 14 Şubat'tan da çıktık değil mi? 14 Şubat'taki yalnızlığımı gidereyim gibi düşünceleriniz olabilir. Fakat iki tane tercih yapmak zorunda kalabilirsiniz bu sürelerde. Neyle? İki partner arasında da seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz ya da özgürlüğünüz ve uzun süreli birliktelikler kurmakla ikisinin arasında da bir tercih yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ondan dolayı da daha çok bu enerjilerde ilerlemeye devam edebilmek için net kararlar vermeniz de gerekebilir. Mesela bazı kişiler şimdi diyecek ki özgürlüğüm neden elinden alınmış? Uzun süreli birlikteliklerde aramanız gerekiyor, sormanız gerekiyor. Bununla beraber hesap vermek değil tabii ki ama mutlaka ve mutlaka yaptığınız işlerden haberdar etmek gerekiyor ya. Belki de onun ikileminde olabilirsiniz. O yüzden de genellikle bu özgürlüğünü çok da insanlarla paylaşmak istemeyince ilişkiye ister istemez enerjisel boyutta dur diyebiliyoruz. Bunu bilinçaltımız yapıyor ya da enerji yapıyor diyebiliriz. Ondan dolayı da bunun farkında da olmayabiliyoruz. O yüzden de gözlerinizi kapatın ve gerçekten de bunun cevabını net bir şekilde alın bakalım. Gerçekçi olun ve gerçekten ben bir ilişki istiyor muyum diye kendinize sorun bakalım. Bunun enerjisi bu ikilemde kalmayı gösteriyor. Hayallerini paylaşanlarla işbirliği yapmanız gerektiğini de gösteriyor. Yani size ayak uyduracak birisini getirmeniz daha da güzel enerjiler doğuracaktır. Sizinle ayak uyduran kişi nasıl bir enerjide olabilir? Siz hareketli mizaçtasınız. Bununla beraber gezmeyi tozmayı seviyorsanız ve atak tavırlarınız varsa bunlara ayak uyduracak da birine ihtiyaç duyuyorsunuz.
Daha çok sadece bir ilişki olsun demek doğru bir kavram değildir tabii ki. Niye? Çünkü sadece bir ilişki yaşadığında mutsuz bir ayrılıkla sonuçlanabiliyor. Ama benim kriterlerime uygun, benim mutlu olabileceğim, bununla beraber benim sevebileceğim, değil mi? Bu enerjileri de çağırmakta fayda var. Sonuçta biz ne diliyorsak evrende onu bize getirebiliyor. Ondan dolayı da biz eğer hali hazırda öylesine bir dilekte bulunursak öylesine de insanları çekebiliriz. Ondan dolayı benim size tavsiyem her zaman dileklerinizi böyle ince ve ayrıntılı bir şekilde dile getirmenizdir. Yoksa hali hazırda kişileri çekerseniz de mutsuz bir ayrılıkla da sonuçlanabileceğini de gösteriyor. Şimdi bununla beraber bu kişi hangi burçlarda olabilir dediğimizde bugün izleyenler hep ateş elementinde demek ki yine bir ateş enerjisi görüyoruz. Yaratıcılığını, sabırsızlığını, ataklığını, cesaretini gösterebilen enerjileri çekeceksiniz. Bunlar da kim oluyor tabii ki? Öncü grupları bu konularda fazlasıyla tabii ki bizlere ne yapıyor? Liderlik yapabiliyor. Öncü gruplar dediğimizde daha çok koç enerjisini görüyoruz. Ve bununla beraber de ateş elementi kişiler. Kimler bunlar? Aslanlar, yaylar ve koçlar. Bu kişileri bu dönemde daha fazla çekebilirsiniz. Özellikle de Aslan Burcu'nda bir dolunayda bulunuyoruz bugün. Bu enerjileri, bu ateş elementinin bu kadar yoğun olması tabii ki tesadüf değil diye de düşünüyorum. Ve tutkularınızı alevlendirecek kişileri de kendinize çekebileceksiniz. Yani sizinle beraber fikir alışverişinde bulunabilecek, bununla beraber hem tensel hem de fikirsel olarak uyum sağlayabileceğiniz kişileri de çekeceğinizi gösteriyor. Ondan dolayı da daha çok yaratıcılığınızı geliştirecek, size farklı perspektifler belki de geliştirecek kişileri çekeceksiniz. Ondan dolayı da gönlünüzü, enerjinizi açık tutun diyorum. Birbirimize uyumumuz nasıl olacak diye baktığımızda ise biraz olumsuzluğa odaklandığınızı gördük. Şimdi bu olumsuzluğa odaklanma neden olabilir? Onu size söyleyeyim. Bakın isterseniz resimde çok güzel bir şekilde mizacını o kadar güzel bir şekilde izah etmiş ki. Farkındaysanız kişi ne yapmış? Arkasını dönmüş. Neye? Bolluğa ve berekete. Yani önüne bakıyor sadece. Bu da önündeki şeyler onu kırıp geçirmiş olabilir. Arkasındaki fırsatları, Arkasındaki değerleri, arkasındaki şansı, bolluğu, bereketi göremiyor. O yüzden de sadece bir düzlemde baktığınızda size doğru kişiler gelmeyebilir. Veya da sadece geçmişe odaklanmanız da iyi bir enerji değil. Geçmişte aldatılmış olabilirsiniz. Geçmişte hayal kırıklıklarına uğramış olabilirsiniz. Ama bu her zaman bu şekilde yaşayacaksınız diye bir enerjiyi getirmez biliyorsunuz ki. Ondan dolayı da ne kadar çok kalp kırıklıkları yaşarsanız yaşayın, en doğru karar ne olacak? Farklı insanlara da bakmak, farklı çerçevelere de bakmak değil mi? Böylelikle daha doğru kişileri hayatınıza çekebileceğinizi gösteriyor. Yani sırtınızı şöyle bir dönseniz değil mi, arka tarafa bir baksanız size bolluğun ve bereketin zaten sunulduğunu göreceksiniz değil mi? O yüzden de en güzel enerji bu geçmişteki konuların hepsini bir kenara atmanız, o olumsuz düşüncelerden bir zahmet sıyrılmanız ve ondan sonrasında da kendinizi affetmekte başlamanız. Bu çok önemli bir değer. Özellikle de Aslan Burcu'nda Dolunay'da ne kadar güzel kartlar çıkmış. Çünkü Aslan Burcu bizlere neyi gösteriyor? Özgüvenimizi sağlamamız gerektiğine dair işaretler veriyor. Sen özgüveni göstermezsen, bununla beraber gücünü göstermezsen, yeteneklerini göstermezsen ne olacaktır? Bu enerjilerin hepsi senin içinde volkan gibi patlayacak hale gelir. Ondan dolayı da sen kendini güçlü bir şekilde sergilersen karşı tarafa, karşı taraf da sana saygı göstermesini öğrenecektir mutlaka diyeceğiz. Bununla beraber uzun süreli bir ilişki olacak mı? Bu partner çıkıyor, evet. Ateş elementinde birisini çağırıyoruz ve hemen kartı görüyorsunuz değil mi? Mutlu bir evliliğe erişebilecek bir enerjiden bahsediyoruz. Muradımıza eriyoruz artık. O yüzden de ateş gruplarına veya da öncü gruplara çok dikkat etmekte fayda var. Bu ara gelen kişiler. Tabii ki sadece Güneş burcundan bahsetmiyoruz. Kimler olabilir? Ay burcu, yükselen burcu veya da Güneş burcu ateş elementinde olan kişilerden bahsediyoruz. Ama ben bir de öncü gruplardan da bahsetmek isterim. Öncüler kimlerdi? Teraziler, yengeçler, bununla beraber oğlaklar değil mi? Ve koçlar. Bunlar da yine kendini, yeteneklerini sergileyebilen enerjilerdir. Dediğim gibi sadece Güneş burcu olmasına gerek yok. Yükselen ve ay burçları da bunlarda olan kişileri çekme potansiyeliniz çok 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 fazla. Sizi harekete geçirecek bir enerji ihtiyacınız var ve bununla beraber de çocuklarınızla, Evliliğinizde, bolluğunuzla, bereketinizle kendinizi çok güzel ifade edebilecek ve bununla beraber de sonunda mutluluğa erişebileceksiniz. Yani uzun vadeli bir ilişki olacak bu giren kişi. Ondan dolayı bütün enerji kanallarınızı açmanızı tavsiye ediyorum. Bu kişi benim ruh eşim mi diye baktığımızda o süper! Bakın kader çarkımız çıktı. Bu taptaze bir başlangıç simgeliyor. O yüzden de gecikmeler artık sona eriyor. Gecikmeler uzun zamandır vardı değil mi? Özellikle de astrolojiyle de birleştirdiğimizde Venüs, Mars, bununla beraber Merkür, Plüton hep Oğlak'ta. Bir de retro hareketleri vardı biliyorsunuz ki Şubat'ın ikinci haftasına kadar devam etti. Aralık'ın 19'unda başladı ve bu süreçte zaten hepimiz fazla bir şekilde ilişkilerde neler yaşadık? Geçmişe dönüklük yaşadık, geçmiş konular çok daha gün yüzüne çıktı. Halledemediğimiz noktalar tekrar tekrar önümüze çıktı ve bize çözüm odaklı olmamız gerektiğini fazlasıyla sundu. Adım atmakta da geciktik tabii ki. Bu kadar retro hareketlerinin etrafında döndüğümüzde maalesef ki adım atma cesaretini de elde edemedik. Ha, bu bizim hayrımıza mıdır? Tabii ki hayrımıza mıdır? Çünkü bu kadar sıkışmışlığın arasında herhangi bir adım atmak çok da doğru kararlar vermeyebilir, değil mi? O yüzden de özellikle de şimdi bu enerjilerden sonra Venüs'te geçecek Kova burcuna, daha özgür hissedeceğiz kendimizi. Bu kadar korkulardan, kaygılardan arınacağız ve onunla beraber de daha uzun vadeli ilişkilere ve ani beklenmedik ilerlemelere de sebebiyet verecek. Ondan dolayı da bu kader çarkı bizim için daha çok Jüpiter'i de simgeler. Ondan dolayı Jüpiter'i de hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Şans, bolluk, bereket gezegenidir değil mi? Bir şeyin daha fazla olmasını sağlar. O yüzden de bu enerjiler bize olumlu açıdan değerlendirmeler yapacak ve bu kişiyle ruh eşi miyim diye sorduğumuzda tabii ki kader size ruh eşini getirecek ve bununla beraber de daha mutlu bir yaşantı sürmenizi de sağlayacak diyeceğiz. Ve dileğim gerçekleşecek mi? Ona baktığımızda burada hangi enerjiyi görüyoruz? İki enerjisini görüyoruz. Bu yine ikilemde kaldığımızı gösteriyor. En baştaki kartımız buydu.
Hatırlıyoruz değil mi? En baştaki kartımız zaten ikilemde kaldığımızı gösteriyor. Dileğin gerçekleşecek ama sen netleşirsen gerçekleşecek. En baştaki kartımız bir aksiyon almak istiyorsunuz ama bir türlü karar veremiyorsunuz. Onu gösteriyordu, onu simgeliyordu. Ama bununla beraber de sen mutlaka bir karar vermek için çok acele etmemen gerektiğine dair ibareler veriyor. Yani biri karşınıza çıktığında sırf sevilmek için ya da sırf yanımda bir partner olsun diye adım atarsanız, o kişiyi iyi tanımadan, doğru karar vermeden adımlarınızı atarsınız, yanılgı payınızı daha arttırırsınız demek istiyor. Zaten dediğim gibi siz gerçekten bir ilişki istiyor musunuz? Bir onu sormak gerekiyor. Onu sorgulamak gerekiyor. Ve bununla beraber de artı bir şekilde de söyleyeyim mi? Bu ilk baştaki kartımız şunu da getirebilir. Siz geçmişteki insanları düşündüğünüzde, ki bunun ne kadar normal olduğunu ben size söyledim. 19 Aralık'ta Venüs'ün retrosu başladı, Şubat'ın ikinci haftasına kadar. Bunların hepsi zaten bizlerde geçmişin izlerini fazlasıyla taşımamıza neden oldu. Erkek veya kadın hiç fark etmez. Birçok birçok kişi bize bu konuda soru sordu. Nasıl? Eski partnerim geri dönecek mi? Şimdi eskiyi yad edersek çok da önümüzü göremeyiz. Eskileri düşünürsek çok da önümüzü göremeyiz diyor, değil mi? Bütün kartlarımızın enerjisi bunu verdi. O yüzden de karar vermemek için adımlar, o kafa karışıklığınızı önleyebilmek adına ilk önce o kişiyi iyi tanıyın. Ondan sonrasında gerçekten size uyumlu olduğunu düşünüyorsanız ilişkiye girin. Yoksa aksi takdirde bu durumu maalesef ki ne yaparsınız? Ayrılıkla sonuçlanabilir. O yüzden de sırf sevilmek uğruna, sırf hayatımda partner olsun diye bir şeylere adım atarsanız her zaman yanılgıya uğrarsınız. Bu her zaman, her zaman, her zaman söylediğimiz konulardan bir tanesi zaten. O yüzden de biraz da yüreğinizin sesini de dinlemek gerekiyor. Yani o kişi yakışıklı olmayabilir, o kişi güzel olmayabilir. O kişinin maddi imkanı size belki de çok gelmeyebilir. Ama seviyorsanız biraz da kalbinizin sesini de dinlemeniz gerekiyor. Yani o yüzden de illa kriterinize uygun birisi hayatınıza gelmez. Sizi ileriye götürecek, size katkı sağlayacak kişiler hayatınıza gelir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bizim karşı taraf dediğimiz alan eş, ilişkiler, diğer insanların hepsi bize ayna olmak için geliyor. O yüzden de bu aynayı yaşayabilmek için biraz daha kalbinizin sesini dinlemekte fayda var. O hayır diyorsa Vardır bir bildiği. O evet diyorsa onun da vardır bir bildiği diye yorumlar yapabiliriz. Biz sizinle bu enerjilerle, ki çok güzel enerjilerimiz çıktı. İnşallah bu dolunayda sizlere katkı ve şifa olur diyorum. Bir de sizlerle alev kartlarımızdan da neler var neler yok, neler olabilir diye 3 tane kart seçeceğim. Bakalım bizler için neler söyleyecek alev kartlarımız. Yine kendinden ödün vermekle ilgili kartımız çıktı. Geçmişte sırf kendinden ödün verdiğin için, hep diğer kişiyle tartışmamak için, o ayrılmasın diye her şeyi alttan aldığın şeyler seni hep mutsuz etti. Her zaman da mutsuz edecek. O yüzden de ne yapmak gerekiyor? İlla ve illa insanlar sizden ayrılmasın, aman benim sevgi ihtiyacım var diye her şeyi alttan alırsanız kendi isteklerinizi yerine getiremezsiniz. Bu da size mutsuzluktan başka hiçbir şey vermez. Yani boş bir balon, değil mi? İçi boş bir balon gibi sadece dış yüzeyinde bir partner olur. İçi her zaman mutsuzlukla dolu olacak. Ondan dolayı da benim size tavsiyelerimden bir tanesi bu kadar çok ödünler vermemeniz. Kendi isteklerinizi, kendi doğrularınızı, kendi mutlu olduğunuz alanları da o kişiye göstermekte ve söylemekte açık yüreklilikle yapmanız gerekiyor. Ha, bunu kabul etmiyorsa yolu açık. Sizin frekansınızdaki birisi mutlaka ve mutlaka sizi bulacaktır. Dediğim gibi bu kargaşalar ve ikilemde yaşamalar sizi zaten mutsuz etmiş ve onunla beraber de şu an partneriniz yok. Ondan dolayı çok ödünler verdiğinizden dolayı, çok ödünler verdiğinizde hiçbir zaman unutmayın, sadece ve sadece kendi kul hakkınızı yersiniz. O yüzden de Yaradan bizlere ya da evren bizlere şunu söylüyor. Sen ne kadar çok kendinden ödün verirsen ben senin burnunu o kadar çok sürterim diyor. O yüzden de burnumuz sürtülmeden de kendi değerimizi de öz değerimizi de ortaya çıkartmamız gerekiyor diyor alev kartlarımızdan ilki. İkincisi ise bize mutluluk kartı getirmiş. Yani isteklerimizi ve bununla beraber güzel zamanlarımızın olacağını müjdeliyor. Ondan dolayı da bu müjdelemesiyle beraber de huzurlu bir dönem gelecek. Ondan dolayı da ne yapacağız bu huzurlu döneme erişebilmek için? Kendi değerimizi ortaya çıkartacağız. Ne kadar çok değerimizi ortaya çıkartırsak da o kadar mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde davranacağız diyoruz. Bununla beraber de eğer ruhsal bir tedirginliğiniz varsa bunu hemen bertaraf etmek için ne yapacağız? Enerji çalışmaları her zaman her zaman muhteşem olur. Manevi çalışmaları hiçbir zaman elden bırakmayın. Çünkü biliyoruz ki gezegen geçişleri bizlere manevi konularda da değerli olmamız gerektiğini veya da o konularda ilerlediğimizde, yaptığımızda 5 ya da 10 dakika hiç fark etmez. Kendimizle yüzleşmemizi ve bununla beraber hatalarımızı daha rahat görmemizi sağlıyor. Ondan dolayı eğer üzüntü içerisindeyseniz benim size en büyük tavsiyem ki bugün dolunay, bence yarın böyle üzüntü duyduğunuz o bilinçaltında yatan ve bir türlü hani çözümüne ulaştıramadığınız şeylere odaklanmanız ve bununla beraber de onlara şifalı teknikler uygulamanız. Böylelikle o üzüntüden çıkıp çok da güzel bir enerjiyle yeniden doğuşu yaratabilirsiniz. Bir de size olumlama kartı çekeceğim. İnşallah hepinizin hayrına olur. Kendime ve vücuduma aşığım. <laughs> Ay, tam da Aslan Burcu'nda Dolunay'a yakışır bir olumlama kartı çıktı. Kendime ve vücuduma aşığım. Her zaman, her zaman, her zaman bu özgüvene sahip olduğumuzda karşı tarafın da bize saygı duyduğunu, sevdiğini ve bununla beraber de daha çok istediğini arzuladığında görmüş olacaksınız. O yüzden bu çalışmayı bence 21 gün yapabilirsiniz. Bu olumlamayı her gün kendinize defalarca kez söyleyin. Şımartın kendinizi, bunu hak ediyorsunuz diye de düşünüyorum. İnşallah sizlere şifa olmuştur, katkı olmuştur. Kartlarım ve ben sizlere küçük bir açılım yapmak istedik ve bununla beraber de inşallah sizlere de bir ön ayak olur diye de niyet ettim. Sevgilerimi sunuyorum. Teşekkürler dinlediğiniz için.